Bir insan gerçekleri görmezden gelemez. Bir kez görme yetisine sahip olduktan sonra kendini isteyerek karanlığa mahkum edemez. Sanki hiç doğmamış gibi yapamaz. Biz iç gözlem yapabilen yegane canlı türüyüz. Genetik şifrelerinde kendinden şüphe etme zehrini barındıran tek tür. Doğuştan gelen yeteneklerimize aykırı olarak inşa edip satın alıyor ve tüketiyoruz. Kendimizi maddi başarının illüzyonuyla sarmaladık. Başarı olarak tanımladığımız bu zirveye doğru tırmanırken yalan söyleyip hile yapıyoruz. Amaç diğer insanlara üstünlük sağlamak.